Hala neyi düşünüyorsun Cemal?
Gül, şimdi düşünüyorum ki konuştuktan sonra düşünmeyeyim.
Niye döndün sen?
Sen niye değiştin? Ya bir insan sabah gitme deyip şimdi niye döndün diye sorar mı?
Önce ben sordum Cemal. Ayrıca unutma ki biz şu an birbirini yeni yeni tanımaya çalışan iki insanız.
Gül, yine o pazar yerindeki gibi garip garip konuşacaksan hiç konuşmayalım daha iyi. Ben anlamam öyle oyunlardan. Hadi cevap ver şimdi.
Önce sen cevap vereceksin Cemal. Niye döndün?
Peki. Döndüm. Çünkü Cemal'i kaybetmek istemedim. Hani o çok sevdiğin güzel köylü saf Cemal var ya, onu kaybetmemek için döndüm. Tamam mı?
Bir insan birini gerçekten seviyorsa onun için birazcık değişebilir.
Ya ben niye uğraşıyorum ki? Karşımda beni anlamamaya and içmiş bir insan var. Ben kendimi anlatmaya çalışıyorum. Niyeyse.
İyi, peki.
Hop hop hop. Bir dakika. Öyle hemen gitmek yok. Sen de bana cevap vereceksin. Söyle. Niye değiştin?
Niye biliyor musun Cemal? Bu köye geldiğim ilk sabah pencereden baktığımda bambaşka bir koku. Gökyüzünde bambaşka bir mavi gördüm. İşte sende de o kokuyu, o maviyi buldum. Ben seni bu yüzden sevdim. Bu yüzden aşık oldum. İyi ki bu köyde kalmışım dedim. Ama sen ne yaptın? Beni bırakıp gittin. Gittin ya. İşte o zaman keşke yapmasaymışım dedim.
Hah. İyi kiler yerine keşkeler de kondu. Her şey kondu. Tamam. Zaten bir şeyler başlamadan bitmiş.
Cemal ben koymadım, sen koydurttun tamam mı? Hiç olmasa beraber gidelim diyebilirdin.
Diyemezdim.
Diyemezsen kendi giden ağlamaz o zaman Cemal.
Ya Gül, çaresizdim, çaresiz. Anlamıyor musun? Sen çaresizlik nedir bilmiyor musun?
Bir tek sen mi biliyorsun çaresizliğin ne olduğunu? İstersen şu an burada oturup sabaha kadar çaresizlik hakkında konuşabilirim sana.
Evet, evet. İnsan anlamadığı çaresizlik hakkında oturur sabaha kadar konuşabilir. Ama o çaresizlik başına gelince susmaktan başka bir çaresi kalmıyor işte.
Ay sen gerçekten delisin ya.
Ha deliyim, deliyim Gül, deliyim. O zaman sen de benim zincirim olur zincirleri.
Sonra kopart onları diye değil mi? Ya ben şu an bana ne kadar değer verdiğini bile bilmiyorum Cemal.
Ya Gül değerlisin, değerli. Hatta her şey için değersin. Ya ben hayatımda ilk kez bir kıza tam burada seni seviyorum dedim. Sen de geldin bana sarıldın. Bunların hepsi yalan mıydı Gül?
Ya sana bunu yüz kere söyledim ya hala mı soruyorsun?
Gül! Gül buraya gel. Gül nereye?
Gül, nereye? Araba burada.
Ben kendim döneceğim.
Üf, saçmalama Gül.
Saçmalamıyorum.
Ya Gül, beraber geldik, beraber döneceğiz. Ne yapıyorsun?
O zaman peşimden gelirsin.
İyi. Peki, sen bilirsin.
Sen bilirsin ha.
Gül, hadi bin şu arabaya gidelim.
Ben otobüsle giderim.
Gidemezsin Gül, nereye gidiyorsun otobüsle?
Giderim.
Hadi git de göreyim.
Boş yer yok hanımefendi.
Nasıl ya? E bütün koltuklar boş.
Şu beyefendi bütün biletleri aldı.
Aa, <laughs> galiba biletleri fazla kaçırmışım ya. Ne oldu Gül? Gidiyordun, gidemedin. Neden? Gül, çay içelim mi?